Merkür Retrosu başlıyor. 13 derece Yay burcunda başlayan Merkür Retrosu gölge günleriyle birlikte 5 Kasım'dan 30 Kasım'a kadar devam ediyor olacak. Bu dönemde inançlar, eğitim, seyahatler, sosyal medya paylaşımlarımız, düşünce kalıplarımız ve hakikat arayışı temalarında geçmişle yüzleşmeyi getirecek karşımıza. Yay burcu temasıyla ben neye inanıyorum, neye körü körüne bağlanıyorum sorusunu ön planda tutacaktır. Retro Merkür burada hakikati çarptırabilir. Doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösterebilir. Yani her duyduğuna inanma dönemi başlıyor olacak. Genel etkilerine baktığımızda da hepinizin bildiği üzere iletişim kazaları, aceleyle söylenen sözler, yanlış anlaşılan mesajlar, özellikle doğruluk adına yapılan sert çıkışlar olabilir. Yurt dışı, eğitim, vize, yolculuk planlamalarında gecikmeler veya iptallerle karşılaşabilirsiniz bu dönemde. Sosyal medya paylaşımlarında özellikle spiritüel, politik veya dini temalarda yanlış anlaşılmalara dikkat etmekte fayda var. Zihinsel karmaşa, çok fazla fikir veya odak eksikliği yaşayabiliriz bu dönemde. Karmik olarak da gerçeği kimin için söylüyorsun? Egon için mi, kalbin için mi temalarını getirebilir. Gerçeği dışarıda değil de aslında içeride aradığımız bir Merkür Retrosu olsun diliyorum. Kolaylıkla geçsin bizim için diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler. Bu arada Merkür Retrosu'nun burçları etkisini de aşağıya bıraktım, okuyabilirsiniz.